Bu şeyler futbol stadyumlarında yasaklandı. Bazen taraftarlar çılgın şeyler getiriyor ve bazı durumlarda bunları oyunculara bile fırlatıyorlar. Ama artık bazı eşyalar yasaklandı. Tuvalet kağıdı da bunlardan biri. Bazı taraftarlar sadece oyunu geciktirmek için yanlarında getiriyordu. Sahaya atıyorlardı ve görevlilerin maça başlamadan önce temizlemesi gerekiyordu. Diğerleri ise zafer kutlaması için kullanıyordu. Ama sonunda işler çok karıştı. Güney Afrika'daki Dünya Kupası sırasında taraftarlar oyuncuları rahatsız etmek için yeni bir enstrüman keşfetti. Vuvuzela. O kadar gürültülüydü ki oyuncular hakemin düdüğünü bile duyamıyordu. Stadyumdaki tek ses bu boruların bitmek bilmeyen uğultusuydu. FIFA bunları yasaklamaktan başka çare bulamadı. Plaj topları da yasaklandı. Neden mi? Bir maçta bir taraftar plaj topunu ceza sahasına attı ve bir Liverpool oyuncusu yanlışlıkla topa vurdu. Top yön değiştirdi ve kaleciyi şaşırttı. FIFA böyle bir kaosu bir daha istemedi. Absürt görünebilir ama Almanya dışında stadyumda ayakta durmak yasak. Gol kutlama